Milyonlarca emekliyi heyecanlandıran haber geldi. Emeklilik sistemi tamamen değişiyor.
Emeklilere ikinci emekli
maaşı sürprizi verildi. Yeni düzenleme o tarihte yürürlüğe girecek. Milyonlarca kişiye güzel haber verildi.
Emeklilik
sistemi artık sil baştan değişecek.
Emeklilikte yeni
düzenleme ile birlikte milyonlara ikinci emekli maaşı sürprizi geldi. Yeni düzenleme o tarihte yürürlüğe girecek.
Peki yeni emeklilik Kamuoyu ile paylaşılan
sistemi nasıl işleyecek? Orta vadeli programda yer alan ikinci basamakta emeklilik ile çalışanlar çifte maaş alacağı duyuruldu. Artık kıdem tazminatı garanti olacak, ikinci emeklilikte yaş düşecek. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, işverenin katkısının olduğu yeni bir sistemi öngördüklerini söyledi. Türkiye'de bir süre önce gündeme gelen ikinci emeklilik konsepti, Orta Vadeli Programa O V P dahil edildi.
İkinci
basamak emeklilik olarak adlandırılan bu sistem, tamamlayıcı emeklilik olarak işleyecek ve işverenin de katkısını içerecek.
İkinci emeklilik
fırsatı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan Orta Vadeli Programa O V P göre, Türkiye'de uzun zamandır uygulanan otomatik katılımlı bireysel emeklilik sistemi daha da geliştirilecek ve milyonlarca çalışana ikinci bir emeklilik fırsatı sunacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yeni emeklilik sistemi hakkında, işverenin katkısı olduğu yeni bir bireysel emeklilik modeli öngörüyoruz. Amaç sistemde kalış süresini ve fon tutarını artırmak, ifadelerini kullandı. Ek maaş elde edilmesi hedefleniyor. Dünya genelinde farklı yöntemlerle uygulanan tamamlayıcı emeklilik sistemi, çalışanların emekli olduklarında gelirlerinin azalmamasını ve yaşam standartlarının değişmemesini hedefliyor. Bu sayede emeklilik döneminde kamudan sağlanan gelirin dışında ek bir maaş elde edilmesi amaçlanıyor.
iki bin yirmi dört
yılında yürürlüğe girecek. Sistemin yürürlüğe girmesi için iki bin yirmi dört yılında yasal düzenleme yapılması planlanıyor.
Yasa yürürlüğe girdiğinde,
çalışanlar için yeni bir dönemin kapıları aralanacak. Yeni sistemin farkı ne? Günümüzde uygulanan otomatik katılım ile bireysel emeklilik sisteminde çalışanların maaşlarından en az yüzde üç kesinti yapılıp, bu paralar prim olarak biriktiriliyor. Ancak bu sistem zorunlu değil, isteyen çalışan ayrılabilir. Toplu para ya da ömür boyu emekli maaşı.
Yeni
sistemle, çalışanlar on yıl boyunca prim ödeyerek elli beş yaşında emekli olabilecek, on yılın sonunda ve elli altı yaşında olmasının ardından, hak sahipleri istedikleri takdirde toplu para alabilecek ya da ömür boyu sürecek bir emekli maaşı seçeneğinden faydalanabilecek.